Merhaba değerli takipçiler. Ben Muharrem Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yaklaşık bir haftadır video çekemedim. Biraz rahatsızdım. Analizlere bakamadım. Sesim iyice gitmişti. Üşüttüm, bir grip geçirdim. Bu gece kendimi iyi hissediyorum. Bir taraftan başlayalım dedim. Arkadaşlar biliyorsunuz altında böyle bir kanalımız vardı. Böyle bir kanalımız vardı. Geldi geldi. Kanalımız buralara kadar geldi. Önce arkadaşlar geçtiğimiz videolarda altında bir altın analizim vardı. Altın nerede düşüş trendini nerede tamamlar diyorduk. Çünkü altın düşüyor da her kesiminde nerede duracağı merak konusuydu bu düşüşün. Onda da arkadaşlar 1810'dan döneceğini, daha sonra savaşın etkisi o anda savaşın etkisi yoktu arkadaşlar. Savaş gündemde değildi. Gazze'nin Hamas'ın Gazze'ye saldırısı planda yoktu. O zaman çekmiştim o videoyu. Ama 1810'a kadar düşeceğini söylemiştim. Bu düşüş trendinde kanalımda videolarda var. Ve 1810'a kadar geldi arkadaşlar. 1810'dan sonra da bu savaşla ilgili gündem meydana gelince altın tekrar yukarıya ivme kazandı arkadaşlar. Savaş olmasaydı ne olurdu? Savaş olmasaydı arkadaşlar altın 1750'ye kadar 1750'ye yaslanana kadar inecekti arkadaşlar. Ben onu görüyordum. Ama 1810'dan işte 1850'lere çıkacaktı. Şimdi arkadaşlar Altında durumumuz bu. Yalnız arkadaşlar altın buradan herkesin savaş atmosferinde beklentisi böyle gidecekti. Fakat altın buradan böyle bir yataya bağladı. Yataya bağladı böyle. Yalnız arkadaşlar şurada da şöyle bir oluşum var şimdi. Burası yarın altında karar aşaması. Böyle mi gidecek, böyle mi gidecek? Eğer altında yarın bu trend bu tarafa devam ederse arkadaşlar, yani böyle ağır ağır bir trendle böyle yoluna devam eder arkadaşlar. Buradaki de yani burada kırılmazsa kanal içi hareket olarak kalır arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere yepyeni şablonlar hazırlıyorum. Bunların ayarlarını vereceğim. Videolarla. Bu indikatörleri anlatacağım. Hangi çizgi ne demek oluyor? Hangi çizgi nasıl oluyor? Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız arkadaşlar bu tarz videolarda gerçekten kazançlı çıkarsınız. Yani çok deneyimlediğim, sonuçlarını aldığım indikatörleri, beğendiğim indikatörlerden oluşumlar kuruyorum arkadaşlar. <clears throat> Mesela arkadaşlar bu boğa çizgisi, pardon, ayı çizgisi. Bu boğa çizgisi. Bu da arkadaşlar bizim orta oyuncumuz. Bu yani bunun altı üstü diye tabirlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar boğa çizgimiz burada kafaya eğmiş, sarıyı kesiyor önce. Yukarıda kırmızı çizgi kesiyor ve aşağı iniyor. Arkadaşlar sıfır noktasına indiği zaman sıfır noktası her an yükselişin başlayacağını gösteriyor. Bu da arkadaşlar buradaki sıfır noktası çok önemli. Burada sıfır noktasına geldiği zaman arkadaşlar Pardon, 50 noktasına geldiği zaman 50 noktasından sonra arkadaşlar satış gelebiliyor. Hepsinin özel ayarları var arkadaşlar. Mesela bu indikatörümüzü anlatalım önce size. Şöyle yapalım. Zamanımız var mı? Önce bakalım arkadaşlar. 4 dakikalık bir zamanımız var. Trend çizgilerine geçiyoruz arkadaşlar. H Market Bias ilk indikatörümüzün adı. İkinci G kanal Trend Direksiyon. Üçüncü indikatörümüzün adı Twin Range Filter Close. Girdiler böyle arkadaşlar. Ayarlamanız için uzun tutuyorum. Stil böyle. Görünürlük böyle. G kanalının ayarlarına bakın arkadaşlar. Girdiler 100 kapanış. Stil böyle arkadaşlar. Sade ortalama fiyat durum satırı işaretli. Görünürlük zaten onda işimiz yok. H Market Bias. Girdiler 200 107. Stil böyle arkadaşlar. Görünürlükte zaten işimiz yok arkadaşlar. Bu şablonlar arkadaşlar çok para kazandıracak şablonlar. Ben ya bu hafta bu şablondan sadece bu şablonla arkadaşlar, yani biliyorsunuz ben forex yapıyorum. Borsayla fazla ilgilenmiyorum şu ara. Forex yapıyorum. Bu hafta 700 dolar para aldım arkadaşlar. Bu indikatörlerle ilgili arkadaşlar güzel tepkiler gelirse bu tür indikatörleri, bu tür şablonları Araştırıp araştırıp deneyip sizlere takdim edeceğim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumda bana sorabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kararlarınız isabetli, paranız bereketli olsun. Kendinize iyi bakın.